Merhabalar. Diyelim bir arama yaptınız. Ben burada plumbum metallicum'u arattım. Mevcut dokümanda ara dedim ve bunları döktü bana. 6800 ne kadarsa bir şeyim var, rubrik var elimde. Bunların bazılarını böyle işaretlemiş olduğumuzu varsayalım. Bunların hepsini e, işaretledikten sonra kaç tane atacaksanız işaretledikten sonra kulağından tutup bir clipboard'a atabilirsiniz. İşaretlediğim kadarın hepsi şu anda bu clipboard'da. Bunların hepsini de bir Word dosyasına sadece rubriklere aktarmak istiyorsanız bunu Ctrl A ile ya da Command tuşu ile hepsini işaretleyip buradan e, sadece semptom tekstini kopyala tıklarsınız. Bunu Word dosyasına yapıştırdığınızda sadece bunların buradaki belirtilerin hepsini Word'e aktarmış olabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.